Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Geçtiğimiz günlerde Lider T V'de bir programa katıldım. Mustafa Albayrak Bey'le ve orada Şah İsmail'i de konuştuk. Tabii Mustafa Bey bize soruyu tevdi ederken Şah İsmail'in bir kısım çevrelerce de tabii söylendiği gibi hocam Oğuzlardan falan diyerek bahsetti, giriş yaptı. Biz de Şah İsmail'in Oğuz olmadığını, Oğuzlardan olmadığını, hiçbir kayıtta böyle bir hususun bulunmadığını ifade ettik ve tabii ilmi çerçevede konuyu değerlendirdik. Ve Şah İsmail'in aslında kaynaklara dayanarak e, ailesinin, yani Safevi hanedanını kuran ailenin Kürt asıllı olduğunu ifade ettik. Ortalık yine yıkıldı. <laughs> Aman ya Rabbi, herkes vay Şah İsmail Türktür, Türktür, Türktür gidiyor. Yani milyonlarca insan Türk dese bir şey değişmez. İlim acıdır, doğrular acıdır. Doğrular belgelerle ortaya konur. Her ilmin bir metodolojisi vardır. İlim metodolojiyle ortaya çıkar. Yani gidersiniz bir üniversiteye, bitirirsiniz tarih bölümünü, yüksek lisans yaparsınız, doktora yaparsınız, kaynakları okursunuz, araştırırsınız, ortaya bir şey korsunuz. Şimdi Ahmet Şimşirgil bir akademisyen ve tarih metodolojisi içerisinde her konuda değerlendirmeyi yapıyor. Bugüne kadar hiçbir zaman insanların beklentisine göre konuşmadım. Yani ilim neyse, gerçekler neyse onu konuştum. Bazı hususlarda yüzde yüz ortaya şu diyemezsin. Yani bir konuda bakarsın geriye doğru Arap diyen vardır, Türk diyen vardır, Kürt diyen vardır. Sen belgeleri tartıştırırsın ve en yüksek senin metodun içerisinde hangisi ise dersin ki şu daha güçlü dersin. Genelde bu böyledir. Yani bunu okuduğumuzda diğerini de kesip atmazsın. Senin metodun içerisinde bana göre muhtemelen bu budur dersin. Biz de zaten öyle ifade ediyoruz. Yani Şah İsmail'i elbette Türk diyenler, Arap diyenler kendileri kendilerine seyyid diyor ya. Yani bunun daha ötesi yok. Kendi aile kendisine seyyid diyor. E, o zaman Arap diyene ne diyeceksiniz, ne söyleyeceksiniz var. Demek ki niye bana bağıranlar, Türk diye bağıranlar Arap demiyor? Onları yalancı mı diyor? Yani benim bu sevdiğim adamlar yalancıdır. Tarihi istediği gibi değiştirir, tarihi istediği gibi kullanır. İranlılar gibi takiye yapar. E öyle söyleyin o zaman, öyle ifade edin. Bakın kendileri kendilerine ne diyor? Seyyid diyor. Seyyidse Arap olur o zaman da. Yine Türk olmaz.
Dolayısıyla gerçekler acıdır. Biz insanların sözlerine göre beni sevsinler diye, işte vay yüz bin takipçilerim olsun, şöyle olsun, böyle olsun diye konuşmuyoruz. E, hele bir de hakaret edenler, ya cahile belge gösterilmez. Yani adam cahildir, cahil belgeden ne anlar? Cahil sadece kendi düşündüğünü görmek ister. E ona da hiçbir şey diyemezsin. E doktora gider, bana şu ilacı ver der. E ne diyecek ona doktor? Eczaneye bana şunu yaz der. Eczacı da yazar verir mi eline? Avukata hayır şöyle savunacaksın. Ya kovarlar bunlara. Hiçbir ilimde böyle bir hususun yeri yok. Ama e, cahiller alim gözüküyor. Sosyal medyada biraz takipçisi de olunca, takipçi kasınca oradan bağırıyorlar, konuşuyorlar, söylüyorlar. Adına İskitler diyor, adına Saka diyor. Her şeyi biliyor adam. Biliyor her şeyi. Bunlara ne diyeceksin? Bunlara güle güle diyeceksin. Biz idraki olanlara, anlayışı olanlara, ilmi olanlara konuşuruz. Onlarla tartışırız. Evet, bazı arkadaşlarımız da bize Şah İsmail'in e, Türk olduğunu, Safevi Hanedanı'nın Türk olduğunu ifade etmişler. Bunlardan bir tanesi de kıymetli dostlarımdan Erhan Afyoncu. O da söylemiş, yazmış ve Şah İsmail Türktür demiş. Kendi yolu içerisinde bunu söylemiş. Ve işte bu konuda İbn Bezzaz Saffetü's Safa isimli eser ama bunun asıl nüshası yok. Söylemiş ve şu nüshadan itibaren bu yanlış bir şekilde yazılmış. Erhan Bey herhalde nüshaların her birini kontrol etmedi. Hangi nüshaya göre söylüyor bilemedim ben. Yani onları eğer güzel bir şekilde açıklarsa, bütün nüshaları elden geçirirse çok hoşuma gider. Çok hoşuma gider. Ben buradan ona nüshaların hakkında bilgi de verebilirim. Çünkü bu konuyu konuşmadan önce de daha evvel de kayı kitaplarını yazarken de geniş araştırdım. Erhan Bey bunları biraz araştırırsa iyi olacak. Herhalde muhtemelen kendi konuştuğu Ayasofya Kütüphanesi iki bin yüz yirmi üç numaralı nüsha. Benim anladığım bu. Çünkü bunu değişti diyenler hemen bu nüshayı öne sürüyorlar. Bu nüshayı. O zaman onlara bir nüsha daha söyleyeyim. Ayasofya nüshası üç bin doksan dokuz. Evet. Yani Süleymaniye Kütüphanesi Ayasofya nüshası üç bin doksan dokuz. O nüshaya gidip bakacaklar. Bir tane daha söyleyeyim. Öyle tek bir nüsha yok. Yani öyle tek bir nüsha söyleyip yazıp bir tweet atıp gidemezsiniz. Bir tane de Manisa'da, Manisa Kütüphanesi'nde var. yüz, numara yüz kırk A. Bakın. Bu iki nüsha çok önemli. Yani Süleymaniye Kütüphanesi Ayasofya nüshası üç bin doksan dokuz. Manisa Kütüphanesi numara yüz kırk A.
Bu iki nüsha çok çok önemli. Çünkü bu iki nüshadaki daha sonra değişiyor. En sahih nüshalar, aslına en uygun nüsha bu iki nüsha. İşte burada El-Kürdi diye ifade ediyor. Yani orada sizin Zerrin Kulah lakaplı Firuz, Piruz ona geliyor ve El-Kürdi diyor. Ne değişiyorsa bundan sonra değişiyor. Peki bundan sonra ne oluyor? Tabii Erhan Bey'in dediği gibi e, bunlar bin dört yüzlerden sonra bin beş yüzlerde yazılmış nüshalar bunlar. İlk nüsha ki e, tarihi yok. bin üç yüz elli sekizdeki yok. Daha sonra yazılmış. Peki daha sonra Safeviler neyi uydurdular? Safevi Hanedanı. İşte burası. Burası çok önemli bir nokta. Seyyidiz dediler Şeyh Cüneyt'ten itibaren. Biz seyyidiz. Şeyh Cüneyt, Şeyh Haydar, Şeyh İsmail. Hemen hepsi seyyidiz dedi. Bunların çok övdüğü Şah İsmail şiirlerinde ne yazıyor? Bunlar Şah İsmail Türkçe söyler, Türkçe. O Türkçeleri okumuyor musunuz ya siz Türkçe şiirleri? Biraz okuyun. Orada da ben seyyidim diyor. Anam Fatıma, dedem Ali, ninem Fatıma. E siz Şah İsmail'de yalancı mı diyorsunuz? Söyleyin, bunları söyleyin. Şah İsmail'de yalancının, sahtekarın teki değil. Aldattı deyin. Aldatması için neyi gerekiyordu ki artık? Söyleyin yani. Şah, hadi diyelim ki Cüneyt bunu yaptı. Haydar bunu yaptı. Şah İsmail niye yapıyor? Şah Tahmasp niye yapıyor? Ne şeyi var? Hem de Türklere dayanıyor bunlar. Biz Türküz niye demediler? Yanlış anlatılmış neden demediler? Hangisi dedi biz Türküz diye? Ya söyleyin şunu ya. Ortaya doğru bir bilgi koyun. Milleti aldatmayın. Öyle bağırmakla, çağırmakla, küfür etmekle, hakaret etmekle gerçekleri ortaya koyamazsınız. Sadece gerçeklerin üstünü sulandırırsınız. Sizlerin de ne mal olduğu, ne olduğu anlaşılır. Küfredenler için söylüyorum yani bunu. Bundan sonraki bütün şecereleri istinsah edenler Şii mezhebindeki insanlar. Evet, onlara bakın. Onları araştırın ya, biraz yorulun. Şii mezhebindeki insanlar aldılar bu El-Kürdi şeyini çıkarttılar. Ondan sonra tamamen işte Firuz, Zerrin Külah, El-Kürdi yok ve tamamen gittiler on iki imam her birini sayarak bir seyitlik şeceresi ortaya çıkarıp uydurdular. Erhan da bunu söylüyor. Uydurma diyor. İşte uydurma burada başladı. Şii mezhebindeki insanlar o nüshaları değiştirerek gittiler. Ama en sağlam iki nüsha duruyor. Ben Erhan Bey'in onları incelemesini isterim. Gitsin, baksın, farklılıkları görsün, diğerlerini görsün, her birini görsün, söylesin. Öyle ya işte e, o Türktür hem de Avşar Türküdür. <laughs> Onu da belgesini göster ya, Avşar Türkü. Nerede kim söyledi, ne zaman söyledi? Ortada bir şey, ortada gerçekler var. Ortada bunca Safevi tarihinin ilk yazanı var.
Ve biz yine bir taraftan söylüyoruz, bunu en iyi araştıran insanlar var. Kim onlar? E, Faruk Sümer diyoruz. Faruk Sümer. Peşinden e, Türkçüler çok sever. Zeki Velidi Togan var. E buyurun ya. Zeki Velidi Togan. Ona küfretsenize. O da Kürt dedi. E küfredin yani. Madem siz Kürt deyince hakaret ediyorsunuz, Kürt e, küfrediyorsunuz, hakaret ediyorsunuz, en ağır sözleri söylüyorsunuz. Buyurun Faruk Sümer'e de küfredin. Buyurun Zeki Velidi Togan'a küfredin. Buyurun Kesreviyet küfredin. Yani bir kişi mi bu? Bunu ben mi bugün ortaya çıkarttım da attım? Sevgili dostlar, bunu düşmanlıkla falan yaptığım yok. Ben Selahaddin Eyyubi'ye de Kürt diyen ve bunu söyleyen ama bunun bir ilmi yoksa şunu da ifade edeyim. Türk, Kürt, Arap. Yani nedir ki? Kürt, Türk, Kürt, Arap. Ya bunların o devrede hiçbir önemi yok. Bugün de benim için önemi yok. Çünkü hiç kimse Türk olmayı, Kürt olmayı, Arap olmayı istemedi. Bu Cenab-ı Hakk'ın onu öyle yaratmasıdır. Ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbe-i aklı eserinde. Biz tarihçiler kişinin eserlerine bakarız, yaptıklarına bakarız, hareketlerine bakarız. Türk dünyasını Şah İsmail kadar ve Safeviler kadar parçalayan, mahveden, yok eden ve onları e, perişan eden bir ikinci kimse yoktur. En büyük kötülüğü Türk dünyasına Şah İsmail yapmıştır. Daha evvel de söylemiştim. Bütün savaşları Müslümanlar, ehli sünnet, hatta Kürtler üzerinedir. Ama ehli sünnet Kürt'ü de mahvetmiştir, Türk'ü de mahvetmiştir, Arap'ı da mahvetmiştir. Ben Sünniyim diyen herkesi öldürtmüştür. Asla konuşamazdın, asla diyemezdin. Asıl konuşulacak olan hususlar bunlar. Niye bunlar da bana hiçbir şey söylemiyorlar? Niye bunları tartışmıyorlar? Kürt mü, Türk mü üzerinden gidiyorlar? Dulkadırlılar Türk değil miydi? Özbekler Türk değil miydi? Osmanlılar Türk değil miydi? <laughs> Tabii adına İskit Saka bir şey çıkar. Osmanlılar Türk değil. Ya aklım duruyor. Osmanlı Türk değil. E bunlar konuşacak, biz de onlara göre tarih yazacağız, öyle mi? Ya ahmağa verilecek en iyi cevap sükut. Ahmak çok. Onlara bir şey söyleyemem. Ama idraki olanlara, ilmen bakanlara tarih meydanda. Her zaman konuşuruz, anlatırız. Burada da konuşuruz. Bir araya da gelir yine konuşuruz. Bir araya gelir yine konuşuruz. Evet, Türk diyen de olabilir ama benim çalışmalarıma göre ve yapılan araştırmalara göre, kaynaklara göre, delillere göre, sonradan en ciddi ilim adamlarına göre günümüzde çalışılan Şah İsmail'in, e, Safevi Devleti'nin kurucu ailesinin Kürt olduğu yönün yönündeki e, bilgiler, belgeler en güçlüsüdür. Ben de böyle kabul ediyorum. Olay budur sevgili dostlar. Hepinize muhabbetlerimi sunuyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.